Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Seçme sorulara devam. Problemlerle, problem tarzı sorular çünkü sınavın bel kemiği, onun için devam edelim. Çapı iki santim olan mavi renkli A mumu sekiz dakikada yanmaktadır. Çapı iki santim olan A'dan farklı maddeden yapılan kırmızı renkli B mumu ise altı dakikada yanmaktadır. Bu sekiz dakikada yanıyor. Bu da altı dakikada. Peki. A ve B mumları birlikte kullanılarak bu defa dört santim çapındaki aşağıda verilen mum kaç dakikada yanar? Şimdi, şimdi hacimle alakalıdır. üç boyutlu düşünelim. Bunun hacmi nedir? Çapı iki ise şöyle düşün. Çapı iki ise yarıçapı bir. Bir silindirin hacmi nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. E, silindirin tabanı da zaten bir dairedir. E, şöyle söyleyeyim. Mavi silindirin hacmi diye bir kısaltma yapalım. Pi çarpı yarıçapının karesi bir çarpı yükseklik on. Yani on pi hacmindeki mavi mum sekiz dakikada yanıyordur. İki tarafı da on pi e, hacimli düşün. bir pi'lik mavi mum sekiz bölü on. Yani şöyle biraz daha güzel yazayım onu ya. sekiz bölü on, bir pi'lik mavi mum dört bölü beş dakikada yanıyor. bir pi hacmindeki bunu bulduk. Şimdi şöyle yapalım da. Tamam, bunu bulduk. E, şöyle çekelim buraya. İşlemlere yer kalsın. Kırmızıya bakalım. Şimdi kırmızıyı keşke aynı renkle yapsaydık. Bunun yarıçapı da aynı bir. Bunun da zaten yüksekliği aynı, çapı aynı ise yarıçapı aynıdır. Bu da kısa uzatmayalım. Uzun e, uzatma kelimesinden U kaldı. Kırmızı silindirin hacmi. Bu da on pi'dir. Bu da farklı bir maddeden yapılıyor. Ee, A'dan farklı bir maddeden on pi hacminde burası altı dakikada yanıyor. O zaman kırmızı mumun iki tarafı da pi ona bölersen bir pi hacmindeki kısa altı bölü on, üç bölü beş dakikada yanıyor. bir pi'de yanma sürelerini bulduk şimdi. E peki. Aşağıdaki mumun çapı dört ama. O zaman yarı çapı şöyle çap düşün. Yarı çapını o zaman şöyle farklı bir renkte gösterelim. Çapının iki çıktığını görüyorum ben. Değil mi? Evet. Şimdi mumları kesilmiş gibi düşünün. Bu mavileri üst üste düşünün isterseniz. Hiç fark etmeyecek çözümde. Bu mavi olsun. on beş santim uzunluğuna gördüğün zaman mavilerin yüksekliği. Şansa da bak, kırmızıların uzunluğu da kırmızı mumun uzunluğu da on beş santim. E, yarı çapı ikisinin de iki. Çapı dört, yarı çapına göre yapılır. Peki şimdi mavi mumun hacmini bulalım. Mavi renkle yapalım, ona uygun olsun.
Mavi mumun hacmi pi çarpı yarıçapının karesi çarpı yükseklik. Bu altmış pi'ymiş. Değil mi? altmış çarpı bir pi dört bölü beş dakikada yanıyorsa bu kadar dakikada yanar. Şimdi bir de kırmızı mumu hesaplayacağım yanma dakikalarını. Toplam kaç dakikada yanar diye soruyor. Baba taban yarıçapı aynı, yüksekliği de aynıysa bunun da kırmızı mumun da hacmi altmış pi'lik. altmış çarpı bir pi'lik kısmı kırmızı mumun üç bölü beş dakikada yanıyormuş. Ve bunların toplam yanış süresini hesapla diyor bana kısaca. Peki şöyle yapalım. beşe böl bir, beşe böl on iki. on ikinin dördü çarptım mı? kırk sekiz artı beşe böl bir, beşe böl on iki. on ikinin üçü çarp otuz altı. yetmiş, seksen dört dakikada iki mum verilen şart ve özelliklerde yanarlar arkadaşlar. Bu mantığı kurabilmek mesele. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.